Tam şuradan bir ses geliyor. Kıpırtı var. Domuz olabilir. Etrafta domuz izleri var. Herhalde çıkmazlar önümüze. Evet, şu an şöyle bir rota buldum. İnanılmaz güzel. Buraya gelen başka bir yol varmış. Ben galiba biraz hem yolu uzattım hem de ormanın içinden gelmiş oldum muhtemelen. Bayağı da uzun. Şimdi buradan devam edeceğim. Bu arada çok terledim ya. Hava sıcakmış biraz, dedim soğuk olur diye içlik falan giydim. Neyse, buradan devam edeceğiz. Ondan sonra denize açılacak muhtemelen. Daha sonra oraya kampımızı kurarız. Evet, uzun bir yürüyüşten sonra neredeyse geldik sayılır. Gördüğünüz gibi şu tarafım orman, bu tarafım deniz. Mükemmel. Yeşil ve mavi bir aradaysa değmeyin keyfimize. Şimdi bu taraftan daha devam edeceğim. Burada çünkü kamp kurabileceğim güzel bir yer yok. Böyle deniz kıyısı güzel bir yer bulmak istiyorum. Orada da artık sabaha kadar dururuz. Görüldüğü gibi buralardan domuz geçiş yapmış. Domuzlar da galiba ortalamanın bir üstünde. Toynakları büyük çünkü. Muhtemelen geçiş yolu. O yol bittikten sonra bayağı da yürüdüm. Bu ne ya?
Ama yol bir yere gitmiyor. Orman aşırı sık. Yani bir patika yok, bir şey yok. Geçemiyorum da. Bu taraf zaten tel örgü yapmışlar. Yani ilerisine haritadan da baktım. İleride uçurum kayalık gösteriyor. Çok da emin değilim oralara kamp kurulacağından. Hani ağaçlar çok sık bak. Buradan sonrası hep böyle yani. Geçmek çok zor. İnanılmaz zor. Yani en mantıklı ihtimal gidip o çardağın orada kamp yapmak. Ne kadar hani istemesem de yine yapalım hadi. En son çaremiz o zaten. Oraya kurulalım. Hava biraz soğuk ve terliyim. O yüzden montumla durmak istemediğim için bir katman daha giyiyorum. İçimde içliğim var, üstümde polar var. Şimdi normal bir kazak giyeceğim. Evet, çok daha iyi. Ateş yaktığımızda zaten üşümeyeceğiz.
Evet, çadırı kurduk. Şimdi ateş yakacağım. Daha sonra karnımı doyuracağım. Ateşi de şuraya falan yakarım diye düşünüyorum. Tam şu kısma. Odun var. Bu her yer odun dolu. Hadi bakalım. Şimdi buraya bir ateş yakmak için yer oluşturalım. Şimdi şöyle bir kalas buldum. Bununla ucunu böyle düzleştirip buraya bir kazalım. Evet, ucunu sivrileştirdik. Şimdi burayı birazcık şöyle açmak istiyorum ben. Şimdi ateşi yakacağız. Ateş bir yandan yanarken biz de sandalyemizi yapacağız. Tabure diyelim daha doğrusu. Şimdi bir tane tabure yapacağız. Tabure yapmamız için ihtiyacımız olan şu şekilde bir kumaş. Bunu ben kendim diktim. Çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bak. Üçgen, köşeleri yuvarlak bir şekilde bir üçgen kesiyorsunuz. Bir kumaşta. Sağlam kumaş olsun çünkü üstüne oturacaksınız, sizi taşıyacak. Daha sonrasında bu ön tarafı. Arka tarafını çevirdiğinizde de şuralarda cepler var bakın. Buralara 3 tane odun buluyoruz. Bunların daha boyutunu ayarlayacağım. Bu 3 odunu buraya geçiriyoruz. Ortadan bağlıyoruz. Ve şu şekilde açtığımızda bir tabure oluyor. Hemen yapalım.
Şimdi bunun bir ayağını birazcık sivrileştireceğiz. Diğer ayağını da yumrulaştıracağız. Tamam. Bu şekilde. Gördüğünüz üzere bunları açıyoruz. Bakın bu kadar basit. Çok pratik, inanılmaz kullanışlı. Uçlarını geçirdikten sonra genişletiyoruz, genişletiyoruz. Artık taburemiz hazır. Menümüzde pirinç pilavı ve şiş tavuk var. Yemeğimiz bu sırada pişerken ben de bir masa yapmak istiyorum. Küçük bir masa yapacağız. Çok kullanışlı oluyor kamplarda. Bir yandan da masa yapımı da göstermiş oluruz. Çok pratik, çok kullanışlı ve çok hızlı. Masa yapmamız için 4 tane aynı boyutlarda düz odun parçaları lazım. Daha sonrasında şöyle düşünün, 4'ünü koyduk. Ondan sonra 2 tane uzun bir parça lazım. Sonra üstünü odunlarla dolduracağız. Şimdi ihtiyacımız olan o düz odunları keseceğiz boyutlarına göre. Bu dördü bizim masamızın ayağı olacak. Bu kadarlık bir masa yeter. Bir tabak koyarız, bir tabletimizi koyarız. Film izleyeceğiz akşam. Şimdi montaj işlemine geçelim. İhtiyacımız olan şeylerden birisi ip.
Buradan da bir doluyorum. Buraya düğüm atıyoruz. Neredeyse karanlık çökmek üzere. Yemeği yaptım. Masayı, tabureyi bitirdim. Çok güzel oldular. Şimdi artık keyif zamanı. Evet, sonunda hava karardı. Yemeği güzelce yedim. Şimdi keyif yapıyorum biraz. Bir yandan da dizi izliyorum buradan. Hava güzel, soğuk değil. Rüzgar yok. Gayet sakin bir hava var. Keyfini de çıkartıyoruz zaten bir yandan. Şimdi ben biraz keyif yapacağım. Sonrasında da yatmaya doğru giderim galiba. Biraz da gece yürüyüşü yapıyoruz. Şöyle çayımız da var. Geceleri orman tabii daha korkutucu gelse de, yani şöyle baktığınızda aslında sabah gördüğünüzün aynısı. Hiçbir fark yok. Bu iş biraz da aslında zihinle alakalı. Yani zihninizi nasıl yönettiğiniz sizin duygularınızı etkiliyor. Burada bir kütük de var. Aslında bunu götürebilir miyiz ya? Şuradan kessek. Bakalım. Hayvanla karşılaşacağımı düşünmüyorum. Karşılaşırsak da bir selam veririz. Ya bakar mısınız? Şu çok cezbedici geliyor. Yani bilinmezlik akıyor birazcık. Gidelim bakalım. Ah.
Şimdi tekrardan ateş yaktığım yere geldim. Buradan testeremi yanıma alacağım. Daha sonra tekrar o gördüğüm kütüğe gideceğim. Kütüğü getireceğim. En azından o bize 1,5-2 saatlik daha bir ateş yakabilmemize sağlar. Hadi gidelim. Elime kramp girdi. Ah! Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak bunlar ince biraz saymazsak bir tanesini ateşe attım. 2, 4, 5, 6 tane çıktı. Güzel, karlı. Şuradan bir çıtırtı geldi. Dalların arasından. Dal kırılması gibi. Şu kısımlardaydı galiba. Yukarı kısımda. Allah Allah. Şu an domuz geliyor galiba. Bayağı çatır diyor şeyler. Bu odunlar falan. Bak kırıyor bayağı. Bakalım göreceğiz. Şurada domuz var. Sesini duyuyorum, oynaşıyor. Wow! Sert kıra kıra. Wow! Geliyor. Wow! Şimdi ne olur ne olmaz diye ateşi biraz canlandırdım. En azından ateşe gelmesinler. Muhtemelen onların geçtikleri bir rota var bu tarafta. Yolda zaten yürüyüş yaptığımda da yerde bir sürü domuz ayak izi vardı. Muhtemelen burayı çokça kullanıyorlar. Ama yani buraya geleceklerini düşünmüyorum. Hem ateş var hem de bu kenarda çok bir işler olduğunu düşünmüyorum. Bakalım göreceğiz. Şimdi ateşimin başındayım.
Çay demlerim. Beklemeye <laughs> devam ederiz. Bir iki saate de yavaştan uyurum. Evet, yatış zamanımız geldi. Yatmadan önce yapmamız gereken tabii birkaç bir şey var. Yemek poşetlerini alacağım. Gideceğim başka yere asacağım. Yaklaşık bir 100-150 metre ileriye ağaca bağlarım. Hani hayvan falan gelirse de kamp alanımıza değil uzağa gelsin diye. Daha sonra ne kadar odun varsa ateşe atacağım. O da güvenlik amacıyla. Zaten ateşin etrafında da böyle çok şey yok. Tutuşabilecek bir şey yok. Her yer taş kayalık. Evet. Yiyeceklerimizi de ağaca astık. Yaklaşık bir 50-100 metre kadar uzakta ve tersi yönde koyduk. Şimdi geri dönelim. Şöyle bir önlem aldım. Küçük bir önlem. Tek giriş yeri burası. Burayı da böyle dallarla kapadım. Olur da işte domuz bilmem ne girmeye çalışırsa en azından uyanırım. Hani ses falan yaparım. Ne bileyim çadır madır yırtmamış olurlar. Zaten başka girebilecekleri yer yok. Buradan da girerlerse garanti duyarız. Çünkü o dallar birbirine bayağı karışık. İlla çatırtı sesi yapacaktır. Şimdi güzel bir uyku çekiyorum ve sabaha görüşüyoruz. Bir kamp macerasının daha sonuna geldik. Güzel ve eğlenceli bir kamptı. Diğer kamp maceralarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.